Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Aslı Enver'den yepyeni görüntüler geldi. Güzel oyuncu Instagram hesabı üzerinden şahsi Instagram hesabının hikaye kısmında yeni fotoğraflarını ve videolarını durmadan fanlarının beğenisine sunuyor. Ben de sizler için o görüntüleri alıp videomda yerleştirdim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Ayrıca şunu da bildirmek isterim ki yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.